Ordulu avukat Murat Hazinedar ve eşi Özlem Hazinedar dün Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'ü ağırladı. Ziyarette Sarıgül'e yardım organizasyonlarıyla tanınan Selma Türkeş, Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Monik İpekel, yine Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Bayram Özata ve Poyraz Poyraz A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Poyraz eşlik etti. Mustafa Sarıgül ve beraberindekileri Haznedaroğlu konağında ağırlayan Murat Hazinedar, misafirlerine önce yemek ikram etti, ardındansa bahçede kahve içildi.
Yok yok, problem değil. Rica ederim. İstanbul'da bekliyorum.
Yabancı bir yerde değilseniz Göktürk neredeyse benim bütün arkadaşlarımın oturduğu
Mersin.
Başkan Sarıgül daha sonra ilçeden ayrıldı.